altı Haziran iki bin yirmi beş Cuma, Kurtuluş Tayiz Akşam Gazetesi. Özel İmamoğlu vesayetinden çıkarsa C H P'yi kurtarır. C H P'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ya yönelik tehditleri dile getiren bir yazı yazdım. Sosyal medya hesaplarındaki kalpaklı Atatürk fotolarını çıkarıp yerine İmamoğlu fotolarını koyan FETÖ'cü hesaplardan yoğun saldırı geldi. Arkalarına takabildikleri kadar C H P'liyi de alarak "bakın yandaşlar Kılıçdaroğlu'yu destekliyor" diye yaygara koparmaya çalıştılar. Bu tepkilerden anladığım İmamoğlu'nun tutuklanması FETÖ'nün son umudunu da yerle bir etmiş. Bunun öfke ve kızgınlığıyla burunlarından soluyorlar. C H P'nin mahkeme kararıyla ellerinden gidecek olma ihtimali FETÖ'yü adeta çıldırtmış durumda. Bu yüzden Kılıçdaroğlu'yu adeta yok etmek istiyorlar. Kılıçdaroğlu ismi onların son umutlarının da bitmesi tükenmesi demek. Yanlış anlaşılmasın, bu Kılıçdaroğlu'nun FETÖ karşıtı olduğu anlamına gelmiyor. FETÖ, İmamoğlu projesiyle ipi göğüsleyeceğini ve Türkiye'yi tekrar ele geçirebileceğini umut ediyordu. Kılıçdaroğlu ise denenmiş, başarısız bir proje, sonuç alma ihtimali sıfıra yakın gibi duruyor. FETÖ Kılıçdaroğlu'yu da kullandı ama asıl projeleri İmamoğlu oldu. Özgür Özel'in çıldırmasınınsa başka bir boyutu var. Özel, devletin partisini elinden alacağını düşünüyor. Çıldırması bundan. İmamoğlu Atatürk'ün C H P'sini boğazına kadar yolsuzluğa batırdı. Özgür Özel ise şaibeli kurultayı içine sindirdi. Belki kendisi doğrudan delege satın almadı fakat İmamoğlu'nun kurultayı şaibeye bulaştırmasını ellerini ovuşturarak izledi. Kılçıksız şekilde C H P Genel Başkanlığı koltuğuna oturdu. Özel şimdi sıranın kendisine gelmekte olduğunu görüp "bakın ben deliyim, gelmeyin yakarım vallahi" diyerek ön almaya çalışıyor. C H P kurultayının olası geçersiz kılınmasının önüne geçmeye çalışıyor aklınca. Yakar mı yakar, en iyisi biz bu işten vazgeçelim diyeceğini sanıyor devletin. C H P'yi bu duruma şüphesiz Özgür Özel'in İmamoğlu'nun etkisinden çıkamaması getirdi. Aklı selim hareket etse, kavga gürültü çıkaracağına işi yargıya havale etse partisini koruyabilirdi. Şimdi o da elinden gidebilir. Çıldırmış şekilde önüne geleni tehdit ederek bir sonuç alınamayacağını gördü, görmesine de bir türlü tavır değiştiremiyor. Siyaset zeka işidir. Kavga gürültü yapmak değil. Uzun zamandır siyasetin kavga olduğunu sanan hakim bir kafa var bu ülkede. Mikrofonlara küfür savurmayı, meydanlarda parmak sallamayı siyaset sanıp alkışlıyorlar. Neyse, siyasetçilere akıl verecek değiliz. Ben yine de geç olduğunu düşünmüyorum. Özgür Özel, İmamoğlu prangasından kurtulursa C H P'yi kurtarır. Yoksa o da kaybedenler kulübüne katılmaktan kurtulamaz. En azından gidişatı böyle okuyorum.